Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün artık bir oynanış challenge ile karşınızdayım. Önceki videoda da bahsetmiştim. Single Father Challenge ile oynanışlarımıza başlıyoruz artık. Bir aile yarattım. Erkek. Zaten olayımız bekar baba. Erkekte bir çocuk yarattım. Ondan sonracığıma Create a Sim kısmı aslında biraz uzun sürer diye düşünmüştüm ama yani fena değil, 10 dakikada bitirmişim. 10 dakika civarında bir video olacak bu. Create a Sim kısmı bu. Yani sıkılıyorsanız böyle şeylerden bu videoyu atlayabilirsiniz. Sonraki videoda evi, o zaten kısa kısıtlı bir paramız olduğu için evi dizayn ettiğimiz, evi bebeğe uygun hale getirdiğimiz olan paramızda kısmı o daha kısa bir video oldu haliyle. Para kazandıkça ev gelişecek vesaire. Sonra da oynanış kısımlarıyla bölüm bölüm devam edeceğiz. Sanırım 10 dakikadan fazla, 20 dakikadan, nasıl diyeyim, 20 dakikadan fazla yapmam videoları diye düşünüyorum. 20 dakika civarında yaparım herhalde. Hem de sizin izlemeniz açısından kolay olur, hem benim açımdan da kolay olur. Keyifli bir şekilde devam ederiz diye düşünüyorum. Babayı doktor yapmayı planladım. Doktor mesleğinde ilerledikçe bir süre sonra durup durup çağırıyorlar ise problem oluyor. Challenge'ımız dediğim gibi babasınız, asla bebeği de yalnız bırakamıyorsunuz. Haftada 4 kez işe gideceğiz. Bunu da kendime göre de toparladığım şeyler var. Genel kurallara uymaya çalıştım. Dediğim gibi toddler yaptırdı oyun. Toddler yaptım. Babayı galiba şey yapacağım. Doktor yapacağım. Çocuğun ileriki mesleğini düşünmedim aslında. Ama polislik ya da bu DNA profiler bir şey mesleği var. Ona götürebilirim diye düşünüyorum. Çünkü çocuk da zeki babası gibi. Bundaki kriterlerimiz şu şekilde. <clears throat> Baba haftada 4 kez işe gidecek. Yani bir gün işten izin almam gerekecek. Haftada 2 gün izinli olduğunu varsayarsak işe gittiğinde bebeği bakıcıyı çağıracağım. Ay, telefonla çağırıyorduk sanırım. Çok babysitter'la oynamadım çünkü. Ondan sonra o geldiğinde işe gidebiliyorsunuz. Galiba o internetten baktım biraz. Simlerin işe gidip geldiği zamanları takip edebiliyormuş. Baba evdeyken zaten bebekle kesin ilgilenecek. Bebekle en iyi arkadaş olacak. Baba kariyerinde de ilerlemeye çalışacak bu arada. Çünkü amacımız zaten para da kazanmak bir yandan. Bekar baba olmak zor. Ve yetenek de geliştirmeye çalışacağız. Çocuğun da yeteneklerini geliştirmeye çalışacağız. Toddler kısmı zor. Yaşam sürelerini çok uzun yapmayı düşünmüyorum. Sıkılmamak açısından en azından. Hani çünkü büyütmek yasak bu arada. Erkenden pasta üfletip çocuğu büyütemezsiniz. Öyle bir şey de var. Vakti geldiğinde büyümeli. O zaman pasta alıp büyüteceğiz. Erkenden değil yani. O yüzden yaşam sürelerini çok yüksek yapmayı düşünmüyorum.
Başka başka <clears throat> az çok kurallardan bahsedeyim de fikriniz olsun. Bu arada defterim var benim. Arada böyle yaprak sesi duyuyorsanız her şeyi not aldığım bir defterim var. Videoların üstüne konuşuyorum. Ama oynanışlarda nasıl yapacağıma karar vermedim. Çünkü saçma sapan oyun müziklerinden telif veriyor bana. Belki oyun müziklerini kapatabilirim telif yememek açısından. En azından konuşmalı, güzel, doğal bir video olur sizin için de benim için de. Ekstra üstüne konuşmam yani. Şimdi kurallarımız bekar olmak. Bu arada evet, flört de yasak. <laughs> Bebeğime babanın hayatta kalabilecek kadar başarılı olması. Size yazdıklarımı okuyorum şu anda. Kurallar. Siminiz genç erkek yetişkin olmalı. İstediğiniz hayat amacını seçebiliyorsunuz. Yaşam süresi kısa, normal veya uzun size kalmış. Baba genç yetişkin olmalı, tam zamanlı iş olmalı, yeteneklerini geliştirmeye çalışmalı. Fazladan para kazanmak için resim falan yapabiliyor. Hayat amacı üzerinde çalışmalı. Çocuğuyla ilişkisini geliştirmeli. Bir ya da daha fazla yeteneği tamamlamalı. Yani bu atıyorum sizden logic istiyorsa seviye 10'u getirmeniz gerek challenge'ın sonunda. Mesleğinde de seviye 10'a gelmeli. Seviye 10 yapmadan bu challenge'ı bitirmeyeceğim mesleğinde. Çocuğuyla da en iyi arkadaş olmalı. Bak bunun sözünü veriyorum daha ilk videodan. Seviye 10 olmadan doktorlukta hayat amacını almadan bitirmeyeceğim bu challenge'ı. Kız oğul bebekken kısmını maalesef atlamak zorundayız ama söyleyeyim. Yani kuralları en azından görmüş olursunuz. Çoğu İngilizce kaynak da olabiliyor. İnternetteki kaynakların, ben size challenge'ın genel kurallarından bahsediyorum. Baba bu bebekken, kız oğul bebekkenki kısmı, baba haftada 3-4 kez işe gidebiliyor. İşe gitmediği günlerde evde bebekle ilgilenmesi gerek. Sadece işteyken kreşe gidebiliyor. Bu Sims 4'te geçerli. Sims 3 Generation paketim çalışsaydı belki babayı şey yapardım. Daycare mesleğinde falan geliştirdim. O konuda hala Origin'e çok sinirliyim. Neyse, bu videonun konusu değil, sinirlenmeyeceğim. O kadar uğraştım, mailleştim, hey gidi hey. Neyse. Baba işteyken dediğim gibi babysitter gelecek. Kız oğul toddlerken kısmı bu. Şimdi bu bizi ilgilendiren kısım. Baba haftada 3-4 kez işe gidecek. Dediğim gibi 4 kere göndereceğim, bir kere izin alacağım. İşe gitmediği günlerde bebekle ilgilenmeli. Çocuk baba işteyken kreşe gidebilir ya da bakıcı gelebilir. Çocuğun bütün becerileri 3-5 arası olmalı. Sanırım burada kastettiği bu logic falan geliştirebildikleri, müzik geliştirebildikleri aletler oluyor ya, onları da çalıştırmalıyız en azından. Yani 3'e tamamlayabiliyorduk sanırım, maksimum 3 level alıyordu. Ona uğraşırız.
Sonra çocuk, bebek toddler'ı açtıktan sonra aslında kolay, daha kolaylaşıyor işler. Çocuk oluyor çünkü çocuk kendi kendine yetebiliyor Sims'te biliyorsunuz. Özellikle 3'te. Kız oğul çocukken bir çocukluk hayat amacı tamamlaması gerekiyor. Bir ya da daha fazla beceri tamamlaması gerekiyor. Okula gidip ödevlerini yapmalı ve A öğrencisi olmalı. Kız oğul gençken okula gitmeli, ödev yapmalı, A öğrencisi olmalı, mali duruma destek için part-time bir işte çalışabiliyor. Kız oğul genç yetişkin olmadan da bitirmeyeceğim bu arada. Bebek genç yetişkin olacak yani, büyüteceğim onu. Tam zamanlı işi görmeli, hayat amacı ve becerilerini tamamlamalı. Para 25.000'den fazla, genel olarak bu kural olarak bitişi. Para 25.000'den simoleon'dan fazla olmalı. Ev 20.000 ile 50.000 arası olmalı. Artı yaşanabilir bir eve sahip olmalı. Babayı iki hayat amacı tamamladığında meydan okuma biter. İki hayat amacı olarak kastettiği şey şu aslında. Hem mesleğinde gelişmeli hem de mesela çocuğuyla en iyi arkadaş olmalı. Bunları tamamladan challenge bitiyor. Bizim için ben challenge'ı dediğim gibi baba seviye 10 olmadan mesleğinde bitirmeyeceğim. Çocuk genç yetişkin olmadan da bitirmeyeceğim. Yani gerisi çok uçarı tabii. Zaten o zaman da çok para kazanırız diye düşünüyorum. 25.000'den fazla paramız olmalı cebimizde. Evi de geliştireceğiz. Ya seçtiğim evi daha önce kullanmıştım diye hatırlıyorum bir challenge'da. Sanırım Fixer Upper Challenge'da kullanmıştım. Güzel bir ev o. O evi rastgele seçtim bu arada yani. Gözüme o çarptı ve onu seçtim. O evi geliştireceğim. Başka bir eve de taşınmayacağım. Ondan sonracığıma baba seviye 10 olduğunda, mesleğinde çocuk genç yetişkin olduğunda bitireceğiz challenge'ı yani. Konumuz bu aslında. Çok abartmayı düşünmüyorum. Belki toddler'ı 5 günlük olabilir. İşte çocukluk da mesela 5 gün olur. Genç yetişkinlik 7 gün olur. Attım şu an kafadan, bilmiyorum. Ergenlik işte 7 gün olur. Sonra genç yetişkinlik. Genç yetişkinlikte ben normal Sims oynarken de genelde uzun yapıyordum. Yani genç yetişkin yetişkinlik kısmını oynamak daha keyifli. Diğerleri daha kısa ya da normal seyrindeydi. Onu ayarlarız birlikte. Bu şekilde güzel, eğlenceli bir challenge olacağına inanıyorum dediğim gibi. Haftada 3 video şeklinde yükleyeceğim. 10 dakikadan kısa videolar yapmayacağım. 20 dakikadan fazla da yapmam diye düşünüyorum. 25 dakika falan olur maksimum. Hem sizin için izlemeniz açısından kolay olur, hem benim için olur. Şu an bu iki videoda da videoların üstüne konuşuyorum. Oynarken de büyük ihtimal ekstra bir video üstüne konuşmayacağım. Müzikleri kapatacağım ki telif yemeyeyim. Saçma sapan telif atıyorlar YouTube'da. Çok alakasız oto telif geliyor yani videolara. Bu da bizlere yazık, uğraştırıcı şeyler.
Güzel bir challenge olacağına inanıyorum. Yani aslında challenge'ları kendinize göre uyarlıyorsunuz. Biraz motomot yapmıyorsunuz ama sonuçta belirlediğiniz kurallara uymanız gerekli. Yoksa challenge boşa gider. Biz de bunlara uymaya çalışacağız. Umarım siz de eğlenirsiniz. Ben de çok eğlenirim. Ben çok heyecanlıyım oynanış challenge'larına başladığım için. Çünkü bir sürü build challenge yaptık ve artık yapacak bir build challenge'ımız yok yani. O yüzden güzel olacağını düşünüyorum. Star ailemizle. Hoş olacak inşallah. Keyifli, mutlu. Belki ileride bir de köpüş möpüş, kedi medi bir şey alırız. Generation ek paketim çalışsaydı neler olurdu da işte maalesef sıkıntılı şeyler bunlar. Create a Sim kısmı 10 dakikalık bir videoya tekabül ediyor sanırım. Ev yapma kısmı biraz daha kısa çünkü para yok. Yani başlangıçta işte bebeğe beşik al, mama sandalyesi al, tuvalet al, bilmem ne al, bitiyor. Para bu yani. Evi daha sonra dekore etme kısmı güzel olacak diye düşünüyorum. Öyle yani. Çok konuştum. <laughs> Konuştum. Anlattım size her şeyi. Zaten oynadıkça da şey yaparız diye düşünüyorum. Ev kısmında da yine böyle birazcık konuşurum. Yani belki bu videolar müzik olmasın, değil mi? Hep müzikle yapıyorum. Yani sizlere de değişiklik olsun. Artık oynanışlara başlıyoruz. Bu arada başka oyunlar hakkında da video çekmek istiyorum. Fikir belirtebilirsiniz. Yani isterseniz böyle şeyler. Başka oyunlardır, bir şeylerdir. Tanımak, görmek vesaire. Onları da çekerim diye düşünüyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Abone olmayı, beni takip etmeyi, fikir belirtmeyi unutmayın. Hepinizi öptüm. Çok çok görüşmek üzere. Hoşçakalın.